Münafık sinsidir. Münafık züppedir. Asidir. Ahlaksızlık yapmak için fırsat arar. Her gürültüyü kendi aleyhine zanneder. İtaat münafığın kabul etmeyeceği bir şeydir. Saygı münafığın kabul etmeyeceği bir şeydir. Ruhu böyle lağım gibi kaynar. Acaba bugün ne pislik yapsam, ne ahlaksızlık yapsam, ne oyun yapsam diye kaynar. Münafığın bir yönde kendini masum göstermesidir. Kendini çok iyi, sureti haktan, kaliteli, seçkin, en iyi göstermek ister. Her şeyin en iyisinin kendisinde olduğunu iddia eder münafık. Ama böyle lağım gibi de kaynayarak etrafını rahatsız etmek için ne yapacağını şaşırır. Bir günü normal geçmez münafığın, bir saati normal geçmez. Sürekli bir pislik, bir melanet, bir ahlaksızlık, bir itlik ve Allah onu o haline sürekli ezer. O manevi gerilimler sürekli çöker, sürekli daha yaşlanır, daha bitap olur. Allah hem cehennemini genişletir, hem dünyasını mahveder. O yüzden hükümetin başına gelenler de, karşılaştığı hep münafıklardan. Münafık kindardır. Hep fitneyi arar. Fitnecilerle işbirliği yapar. Normal dürüst Müslümandan hoşlanmaz münafık. Nerede böyle cinsi sapık, hayasız, ahlaksız, it kopuk, karaktersiz insan varsa gider onları arar. Onlarla sırdaş olur, onlarla ahbap olur, onlarla hemhal olur. Onlara karşı çok yalakadır münafık. Küfre karşı çok yalakadır, çok uyumlu, saygılı ve itaatlidir. Müslümanlara karşı anarşist, azgın, küstah, kavgacı, fırsat kollayan, fırsat kollayan ve kahpe bir yapısı vardır. İt karakterlidir. Yani her türlü imkanı kullanmak ister. Mesela normal oturduğun halde sohbete, orada da bir pislik yapmak ister. Yani oturmasında, kalkmasında, her hareketinde bir pislik ve melanet eğilimi olur. Yani içinde rahmani bir duygu olmaz. Şeytani olduğu için adeta şeytanın Müslümanlar arasında dolaşması gibi olur. Nerede ne pislik yapacağını bilemez. Onun için mesela Rumiliğin içinde şeytanlığı arıyorlar.
Mesela Darwinizmin içinde şeytani eylemleri arar. Nerede homoseksüel, Darwinist, Rumi, Allah İslam düşmanı varsa gider onun yalakası olur. Ama gizlice veyahut açık. Müslümandan hiç hoşlanmaz münafık. En dindarına en çok nefret duyar. En çok çalışanına en çok nefret eder. En faydalı olana en çok nefret eder. İslam'a en çok katkısı olana en çok öfkeyi duyar. Böyle kin dolu bir lağım torbası gibidir münafık. Sürekli Müslümanları gereksiz şeylerle meşgul etmek ister. Bak hükümetin başına neler çıkarttılar. Mesela gayet güzel giden, bereketli çalışma içinde olan hükümeti nasıl açmaza sokmaya çalışıyorlar. İngilizlerin devletini bak hükümet açıkça ağzına alamıyor. Çünkü çirkef bir yapı. Münafık çok çirkeftir. Çok saldırgan ve iftiracı ve alçaktır. Haysiyetsizdir yani. Melundur yani. Me- melanet vardır yüzünde. Onu gizlemeye çalışsa da o melanet sürekli ondan kaynar. Bak çirkefliklerinden çekindiği için hiçbir ülke İngilizlerin devleti deccaldir diyemiyor. Darwinizme karşı hiçbir ülkenin lideri açıkça tavır alamıyor. Söyleyemiyor da. Bak münafık ittifaklarına bakıyoruz. Hep aynı kafada. Darwinist, materyalist, ateist, Rumi, homoseksüel, çirkef, sinsi, gizli işaretler veren, gizli dil kullanan, gizli konuşmalar yapan, gizli yazılar yazan, sürekli gizlilikten hoşlanan, Müslümanlara zarar vermeye, küfre de fayda vermeye gayret eden, Müslümana karşı küstah, küfre karşı boyun eğici, Müslümana karşı sinsi, küfre karşı açık, şeffaf, sırdaş. Mesela münafık asla Müslümanı sırdaş edinmez. Ama mesela bir ateist homoseksüeli çok koyu sırdaş edinebilir. Ondan dost olur. Her şeyini ondan paylaşır. Çünkü alçak olduğunu ve satılmış olduğunu ona göstertir. O adam mesela bakıyor ki ateist, dinsiz ya din karşıtı. Ya diyor bu bayağı kahpe, alçak. Kendi dinini, kendi insanını düşman olarak görüyor. Satılmış, dönek, Ve azgın ve vefasız. E o zaman diyor ben bunu dost edinebilirim, güvenebilirim. Çünkü bunun Müslümanlıkla hakikaten alakası yok diyor. O yüzden münafıka çok güvenir öyle tipler. Ama aynı zamanda tiksinir ve nefret ederler. Çok aşağılık görürler. Ama kullanmak için de çok ideal görürler. Münafığın e, küfre ve ehli delalete gösterdiği saygı ve hürmet tarif edilecek gibi değildir. En uç noktada hürmet eder, en uç noktada itaat eder, vefalıdır ve sadıktır. Şeytaniyete karşı. Ve hayrandır, boyun eğicidir. Müslümana karşı da sürekli anarşist, kargaşacı, kavgacı, fırsatçı ve alçak ruhludur. Ama onlar da olmazsa cihadın heyecanı pek olmaz. Yani münafığın olmadığı bir ortamda Müslüman cihadın lezzetini tam tadamaz. Mücadelenin lezzetini tam tadamaz. Şeytanı yenmenin zevkini tam tadamaz. Onun için Müslüman şeytan avcısıdır. Yani münafık avcısıdır. Münafığa, şeytana aman vermez. Yani onun en heyecanı, küfür o kadar değildir. Küfür daha açık, sarihtir. Yani küfürle mücadele açık, cehri olabilir. Ama münafık sinsi, gizli, oyuncu ve karanlık olduğu için onu yakalamak bir zeka oyunudur. Bir akıl çalışmasıdır. Derin akıl gerektirir. O da akıllı insana zevk verir. Yani münafıkla bir satranç maçı gibidir bu. Yani usta bir mücadeledir. Kafirle öyle satranç maçı gibi mücadeleye gerek yoktur küfürle. Doğrudandır. Yani direkt adam zaten karşındadır, konuşur, anlatırsın. Adam ikna olur veya olmaz. Ama münafık öyle değildir.